Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü geometri dersimizde açıortay özellikleriyle alakalı kısmı işliyoruz. Biliyorsunuz bugüne kadar anlattığımız bölümler şunlar idi. Açı, açıkenar bağıntısı, eş üçgenler, benzer üçgenler ve özel üçgenlerden de ikizkenar, dik üçgen ve eşkenar üçgeni işlemiş idik. Bugün de bunlara ilave olarak yeni ve önemli bir bölüm arkadaşlar, açıortay ve açıortayın özellikleri hakkında bilgi vereceğim. Biliyorsunuz açıortayın tanımını yapmıştık. Oradan başlayarak özelliklerini de tek tek ifade edelim arkadaşlar. Açıortayın özellikleri diyelim. Özellikleri. Şimdi birinci olarak arkadaşlar açıortayın ne olduğunu tabii ki hatırlıyorsunuz. Açıortay neydi arkadaşlar? Bir açıyı ikiye bölme durumu, eş iki parçaya ayıran doğru parçasına açıortay diyorduk. İşte birinci özelliğimizde şu ifadeyle başlayalım arkadaşlar. Bir açıortay çiziyorum. Gördüğünüz gibi A diyelim. A açısını iki eş parçaya gördüğünüz gibi bir doğru parçasıyla, doğruyla ne yaptım? İkiye böldüm. İşte arkadaşlar bu açıortayın üzerinden herhangi bir nokta alıp kenarlara, diğer iki kenara dikmeler inerseniz bu dikmeler birbirine eşittir. O halde birinci özelliğimiz şu arkadaşlar. Açıortayın üzerinden herhangi bir yerden alınan bir nokta üçgenin kenarlarına dikme olarak indirildiği zaman, yükseklik olarak indirildiği zaman harf verelim arkadaşlar. K diyelim, L diyelim, B diyelim. İşte bu B K uzunluğu arkadaşlar. B K uzunluğu B L uzunluğuna eşittir diyoruz. Yani sorular içinde böyle bir ifade gördüğümüz an, nasıl bir ifade arkadaşlar? Açıortay gördüğümüz zaman ve açıortayın üzerindeki herhangi bir yerden dikme inilmişse bir tane, siz de inebilirsiniz veya işte sorun içinde verilmiş olabilir. Bu uzunlukların B K ile B L'nin birbirine eşit olduğunu unutmayacaksınız. Bu önemli özelliklerden, açıortayın önemli özelliklerinden bir tanesi. Tabii tekrar söylüyorum, açıortayın üzerinden herhangi bir yerden neresinden alırsanız alın bu özelliği kullanabilirsiniz. Mühim olan kenarlara dikme inilmesi ve bu dikmelerin birbirine eşit olması. Veya bunun tam tersi olabilir arkadaşlar. Örneğin işte bir doğru parçası var ve B K ile B L birbirine eşit verilmiş. O zaman da işte bu A B doğru parçasının A açısındaki iki parça ayırmış olduğu iki parçanın açılarının birbirine eş olduğunu düşüneceksiniz. Yani iki taraflı birden birbirine bağlı olarak bu durumu düşünmek durumundasınız. İkinci özelliğimiz arkadaşlar iç açıortay teoremi.
Bir üçgen çiziyoruz hemen. Arkadaşlar. A B C üçgeni diyelim. Bu A B C üçgeninde A açısına ait bir ne yapalım? Bir açıortay çizelim. Gördüğünüz gibi A açısını buna D diyorum. A D doğru parçası A açısını ne yaptı? İki eş parçaya böldü. İşte bu A D açıortay adını almış oldu arkadaşlar. İşte özelliğimiz şu. En önemli özelliklerden bir tanesi yine iç açıortay teoremi. Yani üçgenin içindeki bir iç açıortay A D üçgenin içinde olduğu için iç açıortay adını alıyor. Bunun teoremi şu arkadaşlar. Bir iç açıortayın tabanda ayırdığı parçaların oranı. Bunlara da bir harf verelim arkadaşlar. Açıortayın tabanda ayırdığı parçaların oranı. Yani N'nin M'ye oranı arkadaşlar. Üçgenin diğer iki kenarının oranına eşittir. Yani sırasına göre yazarsak C bölü B'dir diyoruz. İşte iç açıortay teoremimiz bu. Bir kez daha tekrar edelim arkadaşlar. Bir üçgenimiz var. Üçgenin içinde herhangi bir açıdan bir iç açıortay çizdik. İşte bu açıortayın değdiği tabandaki, değmiş olduğu yerdeki parçaların oranı arkadaşlar. Yani N'nin M'ye oranı üçgenin diğer iki kenarının oranına eşittir diyoruz. Tabii N bölü M deyince C bölü B demek durumundayız. Sırasına göre yazmak durumundasınız. İşte arkadaşlar buna biz iç açıortay teoremi diyoruz. En önemli gene açıortayla ilgili özelliklerden bir tanesi. Bir soruda iç açıortay gördüğünüz zaman direktman bu özellik aklınıza gelsin. Tabii kullanıp kullanılmayacağı sorunun durumuna göre bakılacak ve ona göre karar vereceksiniz. Ama aklınıza gelmek durumunda. Arkadaşlar üçüncü özelliğimiz, bütün özellikleri tahtaya yazacağım ve en son bunları arkadaşlar beraberce değerlendireceğiz. Üçüncü özelliğimiz şu arkadaşlar. Yine bir üçgen çiziyoruz. A B C üçgen diyelim. Bu sefer arkadaşlar üç köşeye de ait açıortayları çizelim. Yani şöyle bir açıortay çizdik. Buradan bir açıortay çizdik. C'den de bir açıortay çizelim. İşte bunları da simgeleyelim. Açıortay olduğunu. Gene buralarda bir harf verirsek D, E, F dersek ortaya da I diyelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi bir üçgen çizdim ve üçgenin üç köşesine ait açıortayları da çizdik. Arkadaşlar burada tabii gene şunları unutmayalım. Burası B olsun, burası C olsun, burası da A olmak üzere. Şöyle bir özelliğimiz var arkadaşlar. Bir defa üçgenin iç açıortaylarının kesiştiği yer çok önemli arkadaşlar. Üç veya isterseniz bunu burada ifade etmeyeyim. Hemen direktman burada ilgili yapmanız gereken özelliği söyleyeyim bakın. Açıortayın A D açıortayının A I bölü I D iki parçası var görüyorsunuz.
A I'nın I D oranı arkadaşlar B artı C'nin A'ya oranına eşittir. Bunu tabii ki oranla ilgili sorularda kullanırsınız, kullanabilirsiniz diye yazıyorum. Veya diğer açıortay için yapıyorum. B I'nın, B I uzunluğunun I E uzunluğuna oranı arkadaşlar A ile C'nin toplamının B oranı. Üçüncü olarak da arkadaşlar, üçüncüyü de yazalım. Üçüncü olarak da C I'nın kim oranı? I F oranı uzunluk olarak. C I'nın I F oranı A artı B'nin kim oranı olacak arkadaşlar? C oranı olacak. İşte açıortayla, iç açıortaylarla alakalı olarak ve açıortayların bakın kesiştiği yerin parçalarının oranıyla ilgili bir durum düşünürseniz arkadaşlar, gördüğünüz zaman, böyle bir şey gördüğünüz zaman işte o iki parçanın oranı neymiş arkadaşlar? Örneğin tekrar bir daha ifade edelim. A I'nın I D oranı B artı C'nin A'ya oranına eşitmiş diyoruz. Aynı şekilde buradaki durumumuz üç açıortay içinde geçerli. Bunu üç açıortay için ayrı ayrı ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Oluşturabilirsiniz diyoruz. Şimdi dördüncü bir özelliğe, bunu tabii ki sorular üzerinde böyle gördüğünüz zaman yapacaksınız. Dördüncü bir özelliğe geçiyorum. Yalnız arkadaşlar dördüncü özelliğe geçmeden evvel ikinci özellikte iç açıortay teoreminde yazdık biliyorsunuz. Buraya bir formül daha ilave edelim. Burada ifade edelim onu da. O da şu arkadaşlar. Açıortayın, iç açıortayın uzunluğu formülü. Yani şuraya yazalım onu da. Biliyorsunuz açıortayı N A ile göstermiştik. A köşesine ait olduğu için arkadaşlar bu da şu ifadeye eşit. B çarpı C eksi M çarpı N'nin köküne eşit arkadaşlar. Bu da bir iç açıortay uzunluğunun bulunma formülü arkadaşlar. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. A'ya ait N A açıortayının uzunluğu üçgenin diğer iki kenarın çarpımı eksi açıortayın tabanda ayırmış olduğu parçaların çarpımının köküdür arkadaşlar. Bu da iç açıortay uzunluğunun formülüdür arkadaşlar. Bunu da bu iki nolu özelliğin içine yazalım. Birazdan tekrar komple bunları tekrar edeceğim arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz arkadaşlar dış açıortay teoremi. Dış açıortay teoremi. Gene arkadaşlar bir üçgen hemen çizelim. A B C üçgeni oluşturalım. Bu sefer arkadaşlar A açısının dış açıortayını çiziyorum bakın. Yani şu açılar birbirine eşit olsun. Gene buralara harflerimizi B, C diyelim. N, M diyelim arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar üçgenimizdeki açıortayımız dış açıya ait. Yani dış açıortayı oluşturduk bakın. İkinci özellikle iç açıortaydı. Burada ise iç açıortay durumunu ne yaptık? Oluşturmuş olduk. İşte burada arkadaşlar dış açıortay teoremi de şu. Gene C'nin B oranı yani Üçgenin diğer iki kenarının oranı tabanda ayırmış olduğu parçaların oranına eşit. Ama dış açıortayda arkadaşlar C'yi aldığımız için M artı N'nin M'ye oranı diyeceksiniz arkadaşlar. M artı N'nin M'ye oranı diyoruz. Yani C'nin B oranı tamamının M'ye oranı olarak ne yapacaksınız? Yazacaksınız diyoruz. İşte bu da bizim dış açıortay teoremimiz olmuş oldu. Gene sonradan ilave ettiğim dış açıortay uzunluğunu bulalım arkadaşlar. N A üssü diyelim burada. N A üssü ifadesini buluyoruz. Bu da arkadaşlar aynı bu parçalarımızın çarpımı M çarpı M artı N tabandaki parçaların çarpımı eksi üçgenin diğer iki kenarın çarpımının kökü. Bu da arkadaşlar dış açıortay uzunluğunun formülü. Dış açıortay uzunluğuyla alakalı bir soru gördüğünüz zaman işte bu özelliği kullanıp arkadaşlar dış açıortay uzunluğunu ne yapacağız? Bulmaya çalışacağız. Neymiş bir kez daha ifade edersek? Tabanda ayırmış olduğu parçaların tamamının üçgene kadar olan kısmın çarpımı eksi diğer iki kenarı, üçgenin diğer iki kenarın çarpımının kökü arkadaşlar bize dış açıortay uzunluğunu vermekte. Arkadaşlar beşinci bir özelliğe geçiyoruz. Beşinci özelliğimiz de şu. Bir çember çiziyorum arkadaşlar. Ve dış teğet üçgen çemberin dıştan teğet bir üçgenini çizelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir üçgenimiz var. Bu üçgenin içine bir çember çizdik. İç teğet çember. İşte arkadaşlar burada açıortayları çizecek olursak şöyle açıortayları arkadaşlar. İşte bu açıortayları arkadaşlar belli bir yerde kesişirler. D, E, F diyelim bunları da. Ve bu I noktası da arkadaşlar çemberimizin merkezidir diyoruz. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Tabii bunları da açıortay olarak ifade edelim. Bunlar açıortay olmak üzere. Bir üçgen çizdik. Üçgenin arkadaşlar üç tane köşesine ait açıortayların kesiştiği ortak nokta iç teğet çemberinin merkezdir diyoruz. Bu da önemli özelliklerden bir tanesi. Yani tabii ki soruda bunu size ifade ettikleri zaman siz artık bu I noktasının yani iç açıortaylarının kesmiş oradaki olduğu yerin çemberin iç teğet çemberinin merkezi olduğunu düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu tabii ki çok önemli. Tabii şunu da ifade edeyim. Bakın burada bir yükseklik çizersek tam teğet noktasında, şurada teğet noktasında doksan. Tabii bu açıortaylar teğet noktasına değmiyor. Farklı bir noktaya görüyorsunuz. Biraz daha ileriye değmekte. İşte bu özelliğimiz de bizim için çok çok önemli. Bunu da arkadaşlar gene duruma göre ne yapacaksınız? İfade edeceksiniz. Sorunun durumuna göre bununla ilgili bir şey gördüğünüz zaman ne yapacakmışsınız? İç açıortayların kesiştiği yerdeki noktanın üçgenin iç teğet çemberinin merkezi olduğunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Unutmayacaksınız diyoruz. Bu çok çok önemli bir özellik. Sorularda gene bununla ilgili durumla karşılaştığınız zaman aklınıza gelecek diyoruz.
Altıncı olarak arkadaşlar bu sefer gene bir çember çizelim. Ve bu sefer arkadaşlar şöyle bir teğetlik oluşturuyorum. Şöyle dıştan teğet yapalım. Ve bir de şöyle bir şey yapalım. Bununla ilgili ifadeyi önceki derslerimizin birkaç tane ders içinde ifade etmiştik ama şimdi arkadaşlar bakın bu sefer de bir A B C üçgeni çizdik ve A B C üçgeninin dıştan teğet çemberini oluşturduk. İşte bakın bu da dıştan teğet olduğu zaman da arkadaşlar şu özelliğimiz var. A B C'nin hepsini çemberin merkezine birleştiriyorum. İşte bu birleştirmiş olduğumuz nokta arkadaşlar dış teğet çemberin merkezi. Bu da muhakkak belli bir noktada kesişiyor ve bu da arkadaşlar dış teğet çemberin nesiymiş? Merkeziymiş ve bu çizdiğim doğru parçaların hepsi de açıortaydır arkadaşlar. Yani bunlar birbirine eşittir. Keza bu da birbirine eşit ve bu da aynı şekilde birbirine eşit. Yani hepsi de açıortay olmak durumunda diyoruz. Arkadaşlar burada tabii dikkat etmeniz gereken şey şu. Bunları nerede kullanacaksınız? Tabii açı, açı değeriyle ilgili bir soru olabilir veya farklı bir durum olabilir, uzunluk sorusu olabilir. Bunlardan işte ikisi olduğu zaman artık diğerlerini siz aklınıza getireceksiniz. Yani diyelim ki işte böyle bir şekil verildi ve dendi ki işte O noktası A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi dendi. İşte o zaman A O'nun, B O'nun, C O'nun açıortay olduğunu artık siz düşüneceksiniz. Yani bu noktada açıortay özelliğiyle aynı noktada birleşen, O'da birleşen durumla eş olduğunu aklınıza getireceksiniz ve soruyu ona göre çözeceksiniz. Veya daha farklı bir şey söyleyelim. Mesela A O'yu açıortay verdi, C O'yu açıortay verdi fakat B O'yu çizmedi. Siz onu çizerseniz işte onun da açıortay olduğunu artık siz düşüneceksiniz arkadaşlar. Veya bunların birleştiği noktanın dış teğet çemberin merkez olduğunu gene siz aklınıza getireceksiniz. İşte bunlar hep birbirine bağlı olarak iki taraflı birden düşünebilirsiniz. Neticeler bazen başlangıç noktasına doğru sizi götürürken bazen de başlangıçtan sonuca doğru ne yapacaksınız? İlerleyeceksiniz diyoruz arkadaşlar. Şimdi açıortayın özelliklerini toplu olarak bir kez daha ifade edelim arkadaşlar. Ve bununla ilgili birkaç örnek çözmeye çalışalım. Şimdi biliyorsunuz geometriyle ilgili şunu söylemiştim derslerin ilk başından beri bir kurallar zinciri var demiştik geometride. Fakat bu kuralları bilmek yetmiyor. Bu kuralları soruyla uygun bir şekilde bağlaştırmak, birbiriyle ilgisini kurmak ve soruya şekle yansıtmak durumundaydık. Hatırlarsınız bunları birkaç kez ifade etmiştim. İşte burada da arkadaşlar açıortayla ilgili bir şey gördüğünüz zaman soruda diyelim ki bir açıortay var. İşte bu açıortayın özelliklerinin hepsi aklınıza gelme durumunda. Hangisini kullanacaksınız? Tabii sorunun durumuna göre, sorudaki ifadelere, verilere göre artık son kararınızı anında hızlı bir şekilde siz vereceksiniz. Fakat işte kurallarımız bunlar. Bu kuralların hepsinin aklınızda, beyninizde olması gerekmekte. Ve sorunun durumuna göre değerlendirip seri bir şekilde hangisini kullanacağınızı karar verip sorunun çözümüne geçeceksiniz. O halde açıortayla ilgili ne özelliklerimiz varmış? Şöyle bir toparlayalım. Birinci olarak arkadaşlar Bir açıortay gördüğünüz zaman eğer açıortayın üzerinden kenarlara yükseklik, dikme inerseniz, inme durumunuz olursa, bununla alakalı bir soru görürseniz bu dikmelerin birbirine eşit olduğunu söylüyoruz. Bakın buradan B'den indim. B K, B ile eşitledik veya başka bir şey yapalım bakın. Şuradan bir dikme inelim. Bir dikme de buradan inelim. İşte ne diyelim buna? P, R, S diyelim. O zaman arkadaşlar P R de kime eşit? P S'ye eşit olacak. Yani açıortayın üzerinde olsun da nerede olursa olsun. Bunu seçtik ve oradan kenarlara dikmeler indik. İşte bu dikmeler birbirine eşit. Veya tam tersi demiştim. P R ile P S'nin birbirine eşit olduğu verilmiş. Böyle bir şekil verilmiş. O zaman da A P'nin açıortay olduğunu düşüneceksiniz diyoruz. Bunlar birbirine bağlı iki durum. O halde birinci durumumuz bu. İkincisi arkadaşlar en önemlilerinden bir tanesi iç açıortay teoremi. Bu bir defa büyük bir ihtimalle karşınıza soru olarak gelebilir. Çünkü önemli bir özellik, temel bir özellik. Arkadaşlar özelliğimiz şu. Bir üçgenimiz var. Üçgenin bir köşesine ait açıortay çizilmiş. İşte bu açıortayın değdiği yerdeki parçaların oranı diğer iki kenarın, üçgenin diğer iki kenarının oranına eşit. Böyle bir orantımız var arkadaşlar. Şeklimizi görüyorsunuz. İşte açıortay uzunluğunu çizdik. A D neymiş? Ayırdığı parçalar N'nin M oranı, C'nin B oranı. Tabi sırasına göre yazın arkadaşlar. N, M dediyseniz C, B demek durumundasınız. Tabi önce B'yi artık alamazsınız. Veya tam tersi M'nin N'ye oranı eşittir B'nin C'ye oranı diyeceksiniz diyoruz. Bir de buraya gene bir şey ilave ettik. Açıortay uzunluğunu sorarsa arkadaşlar, açıortayımızın kendisinin uzunluğu sorulursa o zaman da şu formülü kullanacaksınız. Açıortay uzunluğumuz üçgenimizin iki kenarının çarpımı eksi açıortayın tabanda ayırmış olduğu parçaların çarpımı ve bunun kökü. İşte bu da bize açıortayımızın kendisinin uzunluğunu veriyor. Demek ki bir açıortay var. Açıortayın parçalarıyla ve kenarlarla alakalı bir oran varsa iç açıortay teoremi aklınıza gelecek. Yok. Açıortayın uzunluğuyla alakalı bir durum varsa açıortayın uzunluğunu veren formül aklımıza gelecek diyoruz. Üçüncü olarak arkadaşlar bir üçgende üç açıortayı çizdim ve bunlar bir yerde kesişti. Biliyorsunuz bu neydi? İç teğet çemberin, üçgenin iç teğet çemberin merkeziydi. I noktası. Fakat burada onu söylemedik. Burada dedik ki arkadaşlar açıortayın iki parçası var bakın kesiştiği yere göre. A I'nın I D'ye oranı. İşte bu iki parçanın oranı arkadaşlar A I'nın I D'ye oranı B artı C'nin A'ya oranına eşit. Gene aynı şekilde diğer açıortaylar için B I'nın I E, I E oranı A artı C'nin B oranı ve son olarak C I'nın I F oranı, yani açıortayın parçalarının oranı arkadaşlar A artı B'nin uzunluklarının C'ye oranına eşittir diyoruz. İşte bu da sorularımızın karşımıza gelme gereken Soruların bu şekilde olması durumunda kullanacağımız bir özellik. Arkadaşlar açıortayın parçalarıyla alakalı oran sorulursa bu özelliği kullanıp ne yaparsınız? Kısa sürede sonucu bulabilirsiniz. Dördüncü olarak arkadaşlar dış açıortay teoremi dedik. Bu da çok çok önemli. Dış açıortay aynı iç açıortay gibi. Bu sefer arkadaşlar bir üçgenimiz var. O üçgenimizin dış açıortayını çizdik. Yani gördüğünüz gibi isterseniz şuraya da bir harf verelim. D diyelim. A D dış açıortayını çizdik. İşte bu da aynı arkadaşlar iç açıortay gibi. Üçgenimizin iki kenarının oranı yani C'nin B oranı açıortayın ayırmış olduğu parçaların yani tamamının M artı N'nin üçgene kadar olan kısma M'ye M artı N'nin M'ye oranı diyoruz arkadaşlar. Bu da bizim dış açıortay teoremimiz. Dış açıortayla alakalı bir soru gördüğünüz zaman bu aklınıza gelecek. Ha, kullanırsınız kullanmazsınız o farklı bir durum ama aklınıza gelmek durumunda. Dış açıortay uzunluğu sorulursa arkadaşlar. Dış açıortay uzunluğu sorulduğu zaman da aynı iç açıortay gibi dış açıortayın tabanda ayırdığı parçaların çarpımı tamamının üçgene kadar olan kısmının yani M'nin M artı N'ye ile çarpımı eksi üçgenimizin diğer iki kenarının çarpımı ve bunun nesi? Karekök arkadaşlar. İşte bu da bizim dış açıortay uzunluğumuzu veren özellik. Yani bir dış açıortay soruluyorsa, uzunluk olarak soruluyorsa yapmanız gereken arkadaşlar bu özelliği kullanmak. Beşinci ve altıncı arkadaşlar iki özellik açıortayla alakalı ve bunlar temel özellikler. Bunların tabii neticelerini dediğim gibi siz düşüneceksiniz. Birbiriyle bağlantılı olarak işte verilen ifadeyle bir netice çıkacak. Bazen neticeden de verilen ifadeye ulaşacaksınız. Neydi bunlar arkadaşlar? Bir üçgenimiz var. Üçgenimizin içine iç teğet çemberi çizdik. İç teğet çemberi çizdikten sonra arkadaşlar üç köşeye ait açıortayları çizdiğimiz zaman bunlar biliyorsunuz belli bir noktada kesişiyor. İşte bu kesiştikleri nokta arkadaşlar iç teğet çemberimizin merkez diyoruz. Yani burada I çemberimizin merkezi olmak üzere. Şurası da bakın R'dir, yarıçaptır diyelim. Buraya ne diyelim? I, L diyelim isterseniz. İşte arkadaşlar burada ne diyoruz? Açıortaylar olduğu zaman, iç açıortay olduğu zaman belli bir nokta kesişiyorlar. Kesiştikleri zaman da işte diyelim ki bunları açıortay olarak vermedi diyelim soruda arkadaşlar. Direktman verdiler ve dediler ki bu kesiştikleri nokta üçgenimizin iç teğet çemberinin merkezi dendi örneğin. O zaman diyeceksiniz ki ha işte bu A D, B E ve C F açıortaydır diyeceksiniz. Yani birbirine bağlı olarak iki durumu düşüneceksiniz. Artık hangisi verilmişse tabii ki birinden biri verilip diğerini sizin düşünmeniz istenilecek diyoruz. Ve soruda da buna göre bir çözüm yapacaksınız. Altıncı olarak da arkadaşlar bu sefer A B C üçgenimizin dış teğet çemberini çizdik. Dış teğet çemberini yani işte görüyorsunuz A B C üçgenimize dıştan teğet bir çember çizdik. İşte arkadaşlar dıştan teğet bir çember çizdiğimiz zaman diyoruz. Gene A'ya ait iç açıortayla B ve C'ye ait dış açıortaylar gene bir yerde kesişiyorlar. İşte bu kesiştikleri yer O noktası gene Dış teğet çemberimizin merkezi oluyor. Yani rastgele bir yer değil. Dış teğet çemberimizin merkezi. İşte gene arkadaşlar diyelim ki böyle bir şekil var. O noktası dış teğet çemberin merkezi dendiği zaman işte B O'nun ve C O'nun dış açıortay, A O'nun da iç açıortay olduğunu siz düşüneceksiniz. Dediğim gibi bunlar birbirine bağlı olarak gelişen durumlar. Ve bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra da artık soruda ne isteniyorsa çözümü ona göre şekillendireceksiniz. Örneğin diyelim ki işte şunu diyelim ki vermedi soruda. Şunu silelim bakın. Şöyle çizdik. Orası yok. E şimdi diyelim ki işte siz son, sorunun içinde baktınız ki işte onunla alakalı, o uzunlukla alakalı bir durum var. İşte bunun açıortaysa bunu da mecburen birleştirdiğiniz zaman bu da açıortay olacak diyeceksiniz. Yani birbirine bağlı olarak işte bu sistemi gördüğünüz zaman bütün durumlar aklınıza gelecek diyoruz. Çünkü belli bir özellik içermekte birbirine bağlı olarak e, tabii birisi ikisi olduğu zaman üçüncüsünü siz düşüneceksiniz. Veya işte merkez dediği zaman açıortay olduğunu siz düşüneceksiniz. Açıortaysa kesiştiği yerin dış teğet çemberin merkez olduğunu siz artık aklınıza getireceksiniz diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şu ana kadar anlattıklarım açıortay ve açıortayın özellikleri alakalı durumlar. Bunlarla ilgili örnekler tabii ki çözeceğiz. Fakat şunu ifade etmek istiyorum. Şu ana kadar anlattığımız konuların bir tekrarını yapın isterseniz. Baştan beri şunları anlattık. Oturun arkadaşlar, bütün anlattıklarımla ilgili, şu ana kadar anlattıklarımla ilgili özellikleri bir defterinize yazın. Çünkü özellikler çok önemli ve bu özellikler gözünüzün önünde sürekli olarak bulunsun. Neydi onlar arkadaşlar? Açı ve özellikleri. Açı kenar bağıntıları demiştik. Sonra eş üçgenler işledik. Daha sonra benzerlikle ilgili uygulamalar yaptık. Daha sonra arkadaşlar özel üçgenlere geçtik. Özel üçgenlerde neler vardı? İkizkenar üçgen vardı, eşkenar üçgen vardı ve dik üçgen vardı. Tabii dik üçgenin içinde de Pisagor ve Öklit. Öklit biliyorsunuz çok önemli demiştik. Öklit'le ilgili bağıntılarımız vardı. Ve daha sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi açıortay özelliklerine geçtik. İşte bu özelliklerin hepsini yazıp baştan sona bunları sürekli olarak bakarsanız çok çok iyi olur. Kuralları bir defa çok iyi bilmek durumundasınız. İşte görüyorsunuz açıortayla ilgili bir soru geldiği zaman buradaki şu altı özellik aklınıza gelecek. Hangisini kullanacaksınız? E bakacaksınız soruda ne verilmiş, ne isteniyor, hangileriyle alakalı durumlar var. E işte buradaki bağlantıları kurdukça da soruların çözümleri rahat bir şekilde çıkmaya başlayacak. İşte o yüzden arkadaşlar kuralları hiçbir zaman ihmal etmeden gözümüzün önünde bulunduralım ve uygulama yaparken de o kurallara bakalım. Zaman içinde o kurallar oturacak. Uygulama yaptıkça da bağlantıları kurmakta zorlanmadan sonuca gitmekte, e, hareket noktasını ve cevabı bulmakta zorlanmayacaksınız diyorum. Bir sonraki dersimizde bununla ilgili uygulamalar yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.